Merhaba arkadaşlar, ben Tufan ve bugün Hızlı Yapı Kapışmalarının üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Ben de Seymen.
Evet.
Allah Allah.
Seymen de yanımızda Xibur. Ee, biz videoyu çekiyorduk.
Şimdi
Biz videoyu çekiyorduk ama çekmemiş.
bak.
Ee, sonra bu benimki, bu da Seymen'inki. Önce bir Seymen'inkine bakalım. Bu Seymen'inki girişi. Burası balkabağı ışığı koymuş.
Sağına dön, sağına dön.
Böyle.
Şurayı da göster, şurayı da göster. Ha.
Ne var ki, hiçbir şey yok. Sonra böyle.
Bir şey yok, göster işte.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Seninkine bakalım.
Gerçekten çok sevdim Seymen.
Ne?
Gerçekten çok sevdim. Güzel olmuş yani.
Ben, ben içini sevmedim de dışından güzel görünüyor.
Aynen, dışı güzel.
Seninki nerede? Gel.
<clears throat>
Seninki de dışından güzel görünüyor.
Bu da benimki arkadaşlar.
Sen bir ara bir şey söyleyeceğim.
Dışında böyle.
Bir ara baktım da sen yarım saat çatıyı yapmakla uğraştın.
Evet. Dışı böyle arkadaşlar. Ee, burası girişi. Böyle. Burada kasiyer var arkadaşlar. Ee, kitaplıklar falan. Böyle güzel bir tünel gibi bir şey yaptım. Sonra burası kitap okumak için yerler. Enchanting Table'a pek gerek duymadım. Ama ben böyle yaptım. Neyse arkadaşlar. Ee, bir bölümün daha sonuna geldik. Çok kısa sürdü ama.
Kısa olduğu için özür dileriz.
Kısa olduğu için özür dileriz ama ne yapalım? Yani şimdi
Bir daha yapmak zorunda.
bir daha yapmak zorunda kalmayalım diye. Arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
Şimdi bu vakti biz gidip bir tane
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.